Allah'ın izni inayeti ile size falana filana sülük deme densizliğini Allah yaptırtmadı. Çete deme aşağılığını yaptırtmadı. Kimseye çete demediniz. Kimseye paralel deme bayağılığını irtikap etmediniz. Allah'ın izni inayetiyle. Bunların dininden şüphe ederim demek suretiyle kafir olma durumuna düşmediniz. Her gün bir yalan, bir iftira ile müminleri karalama, Allah karşısında öyle bir sukuta kendinizi maruz bırakmadınız. Kıtmir'e her şey diyebilirler. Kıtmir demeye kadar yolu açık bunun. İsterse it desinler, mahsuru yok. Ama hodri meydan. Elin alemin hırsızlıkların ayyuka çıktığı, irtikaplarının ayyuka çıktığı, ihtilasların ayyuka çıktığı, zihinlerin bu kirlerle bulandığı ve bütün dünyaya yayıldığı bir dönemde bütün maliyecilerini, bütün memurlarını salsınlar. O kıtmir dediğiniz sizin küçük arkadaşınızın yeryüzünde bir dikili taşı varsa şayet, o dünyanın en aşağılık mahlukudur. En aşağılık bir köpeğidir, itidir. Fakat aynı şeyi onlar söyleyebilirler mi? Öyle bir taaddi ile onları karşı karşıya bırakmak istemem. Çünkü azıcık imanları varsa dememe mevzuunda zorlanırlar. Demeyi de o yalancı onurlarına yakıştıramazlar. Onun için mübaheleyi anlayamamış, muhaveleyi anlayamamış, müzakereyi anlayamamış, mülahaneyi anlayamamış, eçheli cühela, cehli mürekkep mahluku, bazı kimseleri böyle bir taaddiyle altından kalkamayacakları bir şeye zorlamak istemem. Benim ne dememi istiyorlarsa araya gelsinler, kafa kafaya versinler, ortak akla müracaat etsinler. Bu adamın elini kolunu bağlayacak bir şey bulalım. Bunu da o meseleye yemin ettirelim desinler. Onu da kendileriyle baş başa bırakıyorum. Çünkü her hususta bin defa yemin etmeye hazır olduğumu bütün insanlığın huzurunda da kasemle ifade etmeye amade ve teşne bulunuyorum.
Eğer onların, sizin cemaatinizin, arkadaşlarınızın, hizmet erlerinin, adanmışların ve onların yanında kuyruk sallayıp onlarla beraber olmaya çalışan Kıtmir'in hakkında söyledikleri şeyler şayet onun doğru olduğuna inanıyorlarsa ortaya bir yemin şekli koysunlar. Ben çok rahatlıkla o mevzuda vallahi, billahi, tellahi derim bu mevzuda. Bence varsa yürekleri, varsa Kitabullah'a imanları yapıversinler bunu. Göreyim ne yalanmış ne doğruymuş. Yürekleri varsa hakkımızda iddia edilen şeylerin onda birini irtikap etmişsek, onda bir denen şeyleri çalmışsak, ihaleye fesat karıştırmışsak, yalan söylemişsek, iftirada bulunmuşsak, eşlerimiz hepimizin eşi, ebediyen boş olsun, başka bir zeminde, ebediyen boş olsun, ebediyen boş olsun. Yürekleri varsa, Allah'a inanıyorlarsa, peygambere inançları varsa, kütüb-ü fıkhiyeyi kabul ediyorlarsa, bu dediğim şeyi deyiversinler. Siz şuradasınız, bu denen şeyler de dublajdır, yalandır desinler. Ve siz de meseleye böyle bakın. Bir yönüyle bu mülahazayla geleceği dahi temaşa etmeye hazır olun. Yalanların nasıl döküldüğünü, hayatını yalana bağlamış, kezibe bağlamış insanların nasıl yüzü koyu Kur'an-ı Kerim'in dediği sürüm sürüm hale geldiklerini, burada bel büküp boyun kırdıkları gibi, öbür tarafta da yine Kur'an-ı Kerim diyor, sürüm sürüm cehenneme doğru sürüklenecekler. Fakat ben şahsen ölü olmalarını da istemem. Çünkü dualarımda hep Allah'ım bizlerin de onların da kalplerini ıslah eyle diye dua ediyorum. Dua etmediğim, ıslah et demediğim gün yok gibidir. Belki günde beş defa. Buna da Rabbim şahittir. Siz de şahit olun. Vesselam.